Mart ayının ilk haftasında İkizler Burcu kadınlarına ve İkizler Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma, daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım İkizler Burcu kadınlarının ve erkeklerinin bu haftaki potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşlarıyla ve dostlarıyla olan bağlantıları, akraba ve aile ilişkileri nasıl seyredecekmiş, potansiyel olarak nasıl bir açılım gerçekleşecek İkizler Burcu kadınları ve İkizler Burcu erkekleri için hep birlikte görelim. Bu arada ben de zayıflamışım, kusura bakmayın. Parmağımdan yüzükler fırlıyor. Bol gelmeye başladı. Kusura bakmayın, özür dilerim. İkizler Burcu kadınları için kartlarımı karıştırıyorum. İkizler Burcu kadınları Mart'ın ilk haftası için kartlarımı kestim. İkizler Burcu kadınları için kartların yorumlamasını istiyorum. Sevgili İkizler Burcu kadınları, hayatınızdaki yıkımlar, yıkımlamalardan ziyade, şu kart da elime niye yapıştıysa, hayatınızdaki yıkımlar ve yıkımlardan dolayı kaynaklanan bir takım sıkıntılar artık bu hafta kendini becerisel anlamda yükselime geçişinizden bahsediyor. Artık performansınızı göstermek, bulunduğunuz iş yeriyle ilgili, kariyer yaşantınızla ilgili yeni girişimlerde bulunduysanız buranın faaliyetiyle ilgili olan bölümde bir atılım, bir olumlama geliyor bu hafta sizin hayatınıza. Sizin hayatınızda önemli bağlantılar, önemli karar aşamaları var aslında bu hafta. Şehir dışında mı işinizi ilerletmeniz, şehirler arası bağlantılarla ki olan insanlarla mı iş yapmanız ve bu sürecin tamamlanması hususunda verdiğiniz olan karar doğrultusunda harekete geçişinizden bahsediyor kartlar. Bu sizin seçenekler arasında kaldığınız süreç aslında İkizler Burcu kadınları, zaten İkizler Burcu'na bakıyorum şu an ben. İkizler Burcu kadınları bir öyle eksi düşünebilir, bir artı düşünebilir ve o kadar çok potansiyel bir enerjiyle birlikte öyle mi yapsak, böyle mi yapsak, öyle mi yapsak, böyle mi yapsak dediğiniz o yorgun enerji artık kendine karar vermiş olan enerjiye dönüştürmüş sevgili İkizler Burcu kadınları. Bu çok güzel bir durum. Bunun karar verdiğiniz noktada o enerjinin üzerine yoğunlaşmak, gerçekten istediğiniz ya da karar verdiğiniz eylem doğrultusunda harekete geçişinizle birlikte maddiyat olarak da bütçenizin artacağı, bereketli işlerin yapıldığı bir zaman dilimine geçiş yapan sevgili İkizler Burcu kadınlarından bahsediyor kartlar. Siz İlk önce bu işle ilgili pek bir böyle kendinizi muallakta bıraktığınız, çok böyle konfor alanınızdan çıkmak istemeyişiniz, paranızı yatırım yaparak ya da bir ticaret hayatına atılarak değerlendirmek istemediğiniz, alım satım yapmak istemediğiniz bazı noktalarda kendinizi ve durumları çok eleştirdiğiniz noktalar artık kendini karar aşamasına bırakmış ve bu karar aşamasıyla birlikte sevgili İkizler Burcu kadınları kaybetmiş olan emlakınız, arabanız yani bir şekilde satılmış ve sizi üzüntüye uğratmış, bir takım materyalleri tekrar yeniden almak, yeniden küllerinden doğmak, tekrar yaşam mücadelesi vermek, tekrar kazanımlar yaratmak için mücadelenizin arkasında duran ve arkasında durduğunuz için de güzel bütçeler kazandığınız bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız sevgili İkizler Burcu kadınları Mart'ın ilk haftasında. Mart'ın ilk haftasında biraz çalışma hayatındaki göstereceğiniz olan performans sizin enerjisel olarak yorgun düşüren enerjilere dönüşebilir. Çok fazla çalışmak, çok belki de yetiştirilmesi gereken ya da yeni kanunlar mertebesiyle yeni bir, şu an ne var en yeni? İşte nüfus kartlarının daha böyle biyometrik bir alana dönüştürülmesiyle ilgili bir süreç başladı. Yeni kimliklerin oluşumuyla ilgili ya da yeni kentsel dönüşümle, kent kartlarının dönüşümüyle ilgili bütün toplumsal olarak değiştirilen bir enerji, kentsel dönüşümler gibi böyle çok çalışılması, çok performans gösterilmesi gereken bir enerjinin içerisinde boğulabileceğiniz bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız ama güzel paraların döndüğü bir de süreç. Bu yüzden bu enerjiden dolayı biraz yorgun düşebileceğiniz bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız ve bu yorgunluktan dolayı biraz asabi davranabilme durumlarınız olabilirmiş. Ani çıkışlar, ani parlamalar, işlerin yetiştirilmesi için panik olabileceğiniz, panik yaratılan durumlarla karşılaşacağınız ve bu karşılaşma anlarında tartışmalarla birlikte kazanımlarınız hususunda, harcamalarınız hususunda, maddiyat hususunda tartışmalı alanlarda bulunabileceğiniz bir sürece de geçiş yapmışsınız aslında. Kazanımların artması ve çoğalması için işin bitirilmesi ve ondan sonra paranın alınması ya da bir yere yatırım yaptıysanız, alım satım yaptıysanız bu alım satımlarınızın değerlendirilmesi hususunda size karşı koyacak ya da sizi eleştirecek güçlerle Bu konuyu tartışma boyutuna çıkarabilme olasılığınız yüksekmiş sevgili İkizler Burcu kadınları. Hemen olay mahallini eğer terk edebiliyorsanız kısa bir yolculuk ya da uzun bir yolculuk, şehirler arası bir yolculuk, seyahat gibi ya da yolculuk gibi ya da bir doğa yürüyüşü gibi kısıtlı aralarda o mekandan, o tartışmalı süreçten biraz daha farklı bir enerjiye geçmenizi ister kartlar sevgili İkizler Burcu kadınları için. Vermiş olduğunuz bir karar var, yapmış olduğunuz bir mücadele var. Bu mücadelenin doğrultusunda beklentileriniz var. Doğru ya da yanlış, bu sizin kararınız ve kararınızdaki gösterdiğiniz performans sizin konfor alanınızı zaten inanılmaz derecede etkilediği için ani parlamalar ve ani çıkışlar, stres ve yoğun psikolojik bunalımlar bu yüzden sebebiyet verecekmiş. Biraz daha istirahat etmek, biraz daha ruhunuzu dinlendirmek, belki ufak bir tatil kaçamağı hafta sonu gibi ya da hafta ortasına sığdırabileceğiniz günübirlik işlerden arta kalan kısmında böyle ruhunuzu dinlendirecek, meditasyon yaptığınız ya da ruhunuza iyi gelen yerleri seçmeniz doğrultusunda bir gün ya da kısa vadeli olarak günün yarısından sonra böyle kendinizi dinlenebileceğiniz yerlere geçirmeniz, yani oralarda olmanız sizin ruhunuza ve karar aşamalarınıza iyi gelecek yerler, iyi gelecek ruhani olarak yükselime geçeceğiniz mekan aralıklarından bahsediyor kartlar sevgili İkizler Burcu kadınları için. İkizler Burcu kadınları bu seçenekler doğrultusunda bu kadar zaman aralıklarında almış olduğunuz eğitim, duygusal travmalarınız, mutlu ya da mutsuz anlarınız, almış olduğunuz referanslar hepsi göz önünde bulundurularak el becerileriniz ve hobi alanlarınızın da aynı şekilde hayatınızda olduğu ve net bir karar doğrultusunda ki şu anki yaşantınızı yönlendirdiğiniz alan, yer, mekan neresiyse bu alanda bir maddi olarak yükselişiniz, evliyseniz eşinizin tartışmalı olduğu bir alan var ise, alacak verecek durumları var ise, bir iş bitirilmiş ama bir türlü alacağını alamamış bir durumla karşı karşıyasınız. Hayır, bu para, bu bütçe sizin hanenize bu hafta geçiş yapıyor ve bu geçişten dolayı tekrar parayı yönlendirmek, şekillendirmek hususunda bekleme aşamanız da denebilir. Biraz daha böyle hani parayı idareli kullanmak biraz daha belki de faizle, kiraya verilecek yerlerle ilgili olan kısımda biraz daha araştırma yapmak. Bu araştırma sizi biraz hani böyle yorabilir, üzebilir, biraz strese sokabilir bir enerjinin içerisinde bulunacağınız Mart'ın ilk haftasına hazırlıklı olun der kartlar. Sevgili İkizler Burcu kadınları için, İkizler Burcu kadınlarının aşk hayatında kalbinizi kıran erkek arkadaşınız, eşiniz ya da ayrıldığınız bir birey, bir adam var ise bu adamın yıkımlarından sonra değerlendirmeye alacağınız yeni seçenekler var aslında. Yeni flört edebileceğiniz, hayatınıza ciddi anlamda renk verecek insanlar var hayatınızda. Bu insanlar hem sizin iş hayatınızla ilgili size destek oluyor hem de maddi olarak sizin yanınızda destek olabilecek potansiyeli ve bilgisi, kültürü, ahlakı düzgün insanlarla bir arada olabileceğiniz bir zaman süreci de var aslında. Siz aslında artık aşk hayatıyla ya da sizin sevgisel olarak, duygusal olarak gücünüzü emecek bir enerjiye müsaade vermek istemeseniz bile bazı alanlarda güçsüz kaldığınız, duygusal çöküntülerde kaldığınız anlarda güçlü bir adamın kollarının altına girmek, onunla birlikte vakit geçirmek ya da bir yerlerde seyahat etmek, hiçbir şeyi düşünmeden yalnızca o adamın yanında olmak uğruna bir takım kızgınlıklarınızı, bir takım öfkelerinizi, bir takım aldatılmışlıklarınızı yiyip yutabileceğiniz bir zaman dilimi de var aslında İkizler Burcu kadınlarında. Biraz daha affetmek, biraz daha gerçekten o adama ihtiyaç olunduğu için konforunuzun ya da hayatınızın tekrardan böyle kaoslu ortamlara ya da duygusal çöküntülere girmemesi adına belki de bu tartışmalı olduğunuz ya da küs olduğunuz ya da hayatınızda bulunan adamla stresli bir durumla karşı karşıyaysanız hemen eşinizi, sevdiğinizi yanınızda beraber alın ve biraz önce de bahsettiğim gibi size iyi gelen, meditasyon olan, farklı enerji boyutuna geçerek orada kendinizi dingin ve sakin hissettiğiniz aralıklı o zaman neresiyse, belki bir doğada bir yer ya da bir sahil ya da bir kafe ya da bir restoran ya da bir müzikli çok güzel bir yer, sizin orada kendi ruhunuzu arındırdığınız bir mekan. Belki de çok böyle club gibi yerlerde stresinizi atıyorsunuz. Hemen böyle o adamı da alın, deyin ki gelin ben toparlanmak istiyorum. Bu ilişkiyi de toparlayalım. Bu bizim ruhumuza iyi gelecek deyip hemen böyle durumu toparlamak için bir enerjiye geçerseniz bu sizin için çok iyi bir sonuçla karşılaşmanıza vesile olacakmış sevgili İkizler Burcu kadınları, bilginiz olsun. Mart ayının ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim İkizler Burcu erkeklerine. Sevgili İkizler Burcu erkekleri, Mart ayının ilk haftasına giriş yaptık. Mart ayının ilk haftasında sevgili İkizler Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi bakalım kartlarımda nasıl gözükecek? İkizler Burcu erkekleri Mart ayının ilk haftasında nasıl bir enerjiye sahip? İkizler Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım. İkizler Burcu erkekleri Mart'ın ilk haftası için kartlarımı kestim. Ve İkizler Burcu erkekleri için kartlarımı yorumlamasını istiyorum. Sevgili İkizler Burcu erkekleri. Wow. Sizin akrabalarınız, aileniz, anneniz, babanız, dedeniz, sülaleniz, yani kimse bu bağlantıda olduğunuz mahkemelik ya da veraset, miras işleriniz, şuyunuz, buyunuz, satımda olan bir yer ile birlikte almak istediğiniz ya da ticaret hayatına girecekseniz ailenizden bir destek, bir yeri satmalarını mı istediniz, bir yerin değerlendirilmesini mi istediniz? Bu isteğiniz doğrultusunda harekete geçeceğiniz ve akrabalarınızla, ailenizle birlikte maddiyat hususunda masaya yatırılan önemli konular var bu hafta sevgili İkizler Burcu erkeklerinin hanelerinde, bünyelerinde. Evet, İkizler Burcu erkekleri aslında sizin iş ortaklarına birlikte de yapmış olduğunuz bir takım görüşmeler var. Bu görüşmeler doğrultusunda belirli bir yerleri icraya vermek gibi ya da bir tapulu olan yerinizin değerlendirilmesi hususunda akrabalarınızla birlikte ortaklaşa miras hakkı bulunduğunuz yerlerin ile olayları, maddi problemleri çözmek için masaya yatırdığınız ortaklarınızla, iş ortaklarınızla, ailenizle birlikte görüşeceğiniz bir Mart'ın ilk haftasına hazırlıklı olun sevgili İkizler Burcu erkekleri. İkizler Burcu erkekleri o kadar çok istediklerinizi almak, yapmak, egolarınızı tatmin etmek ve egolarınızı tatmin ederken de mutluluk duygularınızın ön planda olduğu da bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Yıkım değil ama hani Allah gördüğümden eksik etmesin der ya insan. Hani bu şekilde bir Mart'ın ilk haftasına hazırlıklı olun. Aile içerisinde bir takım sizinle ilgili sıkıntıda olan Akrabalarınız var. Anneniz babanız başta olmak üzere evliyseniz ya da kadın arkadaşınız varsa sizin çok fuzili harcamalarınızdan pek bir şikayet edecek bu hafta ve bununla ilgili inanılmaz derecede tartışmalı alanlar ya da ruhunuzu sıkacak bir takım görüşmelere hazırlıklı olun. Bazı fuzili harcamalarınız aileniz ve biraz önce saydığım şahıslar tarafından göze batmış ve bu göze batmasından dolayı bazı projeleriniz iptal olmuş. Ailenizden ve iş ortaklarınız sizin bu kadar vurdum duymaz davranmanızdan dolayı sizi biraz cezalandırabilir bu hafta. Dikkatli olun ve siz niçin bana bunu yaptılar, neden böyle düşündüler diyerek bir araştırmaya geçiş yapacağınız Mart'ın ilk haftası sizi bekliyormuş. Sevgili İkizler Burcu erkekleri, sizin bu kadar lükse düşkünlüğünüz, bu kadar standartların üstünde yaşamak isteyişiniz ya da olduğunuzdan daha farklı görünmek için çok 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 aşırı bir şeyler alındıysa, yaptıysanız bunun tartışması ve bunun muhasebesi bu hafta patlak veriyor sevgili İkizler Burcu erkeklerinde ve aile bireyleri tabii ki araya giriyor, devreye giriyor. Aile bireyleri devreye girmişken sizin bazı kariyer yaşantınızla ilgili de problemli durumlar ya da problemlerin hallolması için masaya yatırılacak, görüşülecek, araştırma yapacak bir zaman dilimi Mart'ın ilk haftası itibariyle başlamış, başlıyor ve siz bu olandan dolayı sevgili İkizler Burcu erkekleri seçenekler içerisinde bir karar verme aşamasına geçeceksiniz. Bu karar verme aşamasında ki durum sizin mesleki alanınızın aile ve akrabalarla ilgili olan alanda daha kazanımların yüksek olmasıyla ilgili olan bir durumla karşı karşıya kalma ihtimaliniz yüksek ve isteklerinizin olması için hayatınızı yönlendirmek, şekillendirmek için daha çok akrabalarla birlikte çalışmak, akrabalarla birlikte hareket etmek, daha kendinizi ifade edebilecek alanlarınızın aile ve akraba yanını olduğunu düşüncesiyle hareket edeceğiniz bir enerjiyle hayatınız şekillenecekmiş ve siz bu zamana kadar işte ortaklaşa iş yaptığınız arkadaşlarınızla ilgili sorunlar, problemler, şunlar bunlar ailenin ve akrabanın devreye girmesiyle birlikte rahata ve feraha ereceğiniz bir zaman süreci. Bu zaman süreci de akrabalarla yanınızda ve belki de çok sıkı dostluklarınız, çok gerçekten kanım canım dediğiniz arkadaşlarınız, tanıdıklarınızın yanına geçmek eylemleri, bir külfetten, bir patron altında durmaktansa ailenin yanında, akrabalarının yanında hareket etmek eylemleriniz bu hafta inanılmaz derecede yüksek seyredecekmiş ve siz ne yapabiliriz, nasıl şekillendirebiliriz, hayatınızı nasıl şekillendirebilir, nasıl yönlendirebilir, nasıl faydalı olunabilir, nasıl kazanımlar yaratılabilir hususunda geçmişe dair akrabalarınızla, ailenizle değerlendirilecek yerlerin alımı, satımı ya da restore edilmesi gibi durumlarla karşı karşıya kalacağınız bir zaman süreci var karşınızda sevgili İkizler Burcu erkekleri. İkizler Burcu erkeklerinin aşk hayatına baktığımda evlilikle ilgili olan kısımlarda evli olan İkizler Burcu erkekleri aile ve akrabalarla ilgili birlikte yapılacak toplantılar, birlikte görüşülecek ziyafetler, eğlenceler ve akrabalarla birlikte keyifli sohbetlerin sonunda akılda kalan soru işaretlerinin çözülmesi hususunda akrabalar ve aile bireyleriyle birlikte olacağınız Mart'ın ilk haftasına hazırlıklı olun. Eğer ki bekar bir İkizler Burcu erkeğiyseniz, İkizler Burcu erkekleri biraz sanki hayatınızdaki bulunan kadının lüks yaşantısı, istekleri ya da geçmiş yaşantısına dair bir takım araştırmalardan dolayı kaynaklanan sizin aklınıza yatmayan veya size yaşantınızı etkileyecek bir takım hareketlerinden ya da görüştüğü insanların yanlış bir çevre olmasından veya size karşı sıkıntılı olan duygularla ilgili olan durumların üzerine yoğunlaşmak. Kadın arkadaşınızı ya da kendinizi biraz daha böyle tanımak istemek eylemleri, biraz daha sakin kalmak eylemleri, biraz daha böyle kendi dünyanızda özgür hareket etmek isteme eylemleri gibi enerjiler sizinle birlikte bu hafta. Bu kadın arkadaşınızla ilgili olan kısımda sizin aslında şikayetiniz biraz da sizin hayatınıza ayak uyduramamasından mı kaynaklanıyor bilemiyorum. Sanki böyle hani vakit mi ayıramıyor, sizin düşüncesel gücünüzle denk gelmeyen bir takım durumlar, bunlarla ilgili bir durum ve bu durumla ilgili yapılacak bir takım daha böyle zamana bağlı, biraz daha bakalım geçsin zaman diyen bir İkizler Burcu erkeği var karşımızda.
Yalnız size böyle aile büyükleri falan bayağı bir sitemkar yani. Niye anlamadım. Arkadaş çevrenizden pek memnun değil sizin aileniz. Sevgili İkizler Burcu erkekleri. Biraz daha toparlanmanız gerek bu arkadaş çevrenizi seçerken. Sizin hayatınızı arkadaş çevreniz, dostlarınız bayağı bir etkiliyor ve bu etkilenmekten dolayı kariyer yaşantınız etkilenmiş, aile yaşantınız etkilenmiş, kendi dünya görüşünüz bayağı bir arkadaşlarınız doğrultusunda farklı yönlere kaymış ve aileniz, akrabalarınız bu konudan çok şikayetçi. Bir an önce toparlanın der kartlar İkizler Burcu erkekleri için, bilginiz olsun. Mart'ın ikinci haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum.